Ayıp ediyorum ama burada iki mermi atmışız. Lafını yapıyor ha.
Beni bekleme annem, belki hiç gelmez oğlum.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum döndüm.
Ne atlanıyor mu?
Acaba <laughs> Kırmıştır o muhtemelen.
Konu hakkında konuşmak istemiyorum.
Kanka var mı?
Gerizekalı. Çok güzel düştü aşağı.
Vallahi yok.
Bacaklarımı dikeceğim müsaadenizle.
Devrem hangi bacak kırık?
İkisi de. Oğlum oralardan atlanmıyordu amına koyayım. Niye şu atladı amına siktiğim.
Çünkü malsın.
Kanka o sen misin? Yere yat.
Lan lan! Kanka. Aa amına koyayım ölmedi. Oğlum iç içeydiniz lan, Allah'tan sana girmedi mermi. Ben Salih sandım bu koşanı.
Kanka bir şey değil mi?
Ne?
Siz neredesiniz?
Oğlum biz dışarı çıktık.
Klibini alsana amına koyayım.
Emin misin?
Koyayım burada boş. Balon sıka. Ben de oğlum ne yapıyorsun?
O sen misin lan?
Oğlum benim bağırdım.
Bombam da yok zaten amına koyayım. Bağırsa sikeyim mi değil mi?
Bende var ya.
Yere doğru sal.
Ananı sikeyim.
Ya bombayı sikeyim abi. Ya bombayı.
<laughs>
Bana gel gelen var.
Nasıl gelen var?
Geliyorlar bunlar.
Eminsin.
Nasıl ya?
Bunlar yürü, yürü- evet yürüyorlar. Geliyorlar.
Lan öldüm. Sen gelmedin mi yanımıza?
Lan sen miydin lan o?
Ya.
O benim, o benim Bekir.
Ben adam sandım amına koyayım.
Hayda.
Ulan bu şerefsiz ölmedi mi? Ulan bu şerefsiz yaşıyor mu?
Evet evet sağa doğru gitti.
Ta arkada biri var.
Duyuyorum.
Ta arkada şu bak sıktığım yerde onun arkasında.
Öldürdüm.
Öldü lan. Ananı sikeyim.
Öldü.
Lan nereye gidiyorsun ya? Allahu Ekber. Ananı.
Allah yanlışlıkla. <laughs> Kaç amına koyayım kaç. Sağ arkada geriden bir yerden sıkıyor ya.
Yeri var.
Tamam. Aa!
Вон он, вижу, сука. Родная мать тебя после не узнает. Сейчас по бочкам получишь. Маслята кончились! Держи удар! Да мне ствол не нужен, чтоб тебя убить.
Oğlum bir ses duyuyorum bak yolda.
Tamam kalkma kalkma.
Arka sana doğru. Lan dibimde.
Nasıl ya?
Mert.
Yok oğlum kimse.
Öldürdüm.
Öldüm.
Ya oğlum. Ya abi geldiğini niye söylemiyorsun?
Buraya geliyor olabilir ya.
Aynen öyle. <laughs> Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Orospu çocuğu ne sövüyordur şu an var ya bizi.
Kim hangimiz vurdu onu?
Ben vurmuşum. <laughs> Bu elektriği.
Tamam.
Bak dönme sesi veriyor şimdi.
Ben verdim. Bu benim bu ben. Beni kim vurdu?
Öldürdüm bir tane. Sen mi öldün?
Ben de geldim size doğru.
Çit arkası mı?
Kamyonun oradayım. Siz neredesiniz?
Oradayız. Göreceğim.
Binaya girdiniz mi siz?
Kanka kamyondayız bak.
Yok girmedik, dışarıdayız.
Ляг, сдохни там, пидор!
Bağırdım.
Oğlum o zaman binaya giren kimdi amına koyayım?
Hangi binaya?
Lan beni niye vuruyorsunuz?
Ya oğlum dedim ama kamyondayız dediniz.
Oğlum bağırdım ya sana amına koyayım.
Oğlum
Ya
Хуй,
anlamıyor
Bağırdım ya.
блядь, мамин, блядь!
musun lan?
oğlum ben kamyonun yanındayım amına koyayım zaten ya.
Ya kanka bu ne bu ne? <laughs>
Ya bir de tek attım, kafayı yiyeceğim şimdi tabii ya da.
Benim duyduğum o koşan adam şey gitti de.
Burada.
Sen misin bu? Lan ben. Ben öldüm.
Ben öldürdüm.
<laughs> Açılışı yaptık.
Aha. Üstü üstü.
Aha çanta attı.
Я вас, уёбков, давил и давить буду, блядь!
Ya Allah da seni kahretsin ya.
А-а-а!
İki kişi geride beklesin.
Tamam.
Bomba atıyor.
Tutuyorum.
Gitmedik ananı s-